Merhaba arkadaşlar, NETFİT kanalındasınız. Sizinle karaciğer sağlığı hakkında konuşacağız. Karaciğer vücudumuzun en önemli organlarından bir tanesidir. Ortalama bir buçuk kilo ile iki kilogram arasında bulunur. Sağ tarafımızda ve sol tarafımızda çok az bir kısmı bulunan karaciğerimize iyi bakmalıyız. Çünkü vücudun fabrikası karaciğerdir. Karaciğerimiz olmazsa arkadaşlar kesinlikle yaşayamayız ve karaciğer sağlığımız olumsuz etkilendiği zaman biliyorsunuz ki kronik hastalıkların tedavisi çok mümkün değil. O yüzden karaciğer sağlığımıza dikkat etmeliyiz. Karaciğerimizi tehdit eden obezite, karaciğer yağlanması, şeker ve böbrek hastalıkları gibi hastalıklar karaciğer sağlığımızda tehdit eder. Ne yapmamız gerekir? Düzenli egzersiz yapmalıyız. Kilo verirken satılan shake'leri kullanarak çok hızlı kilo verdiren yöntemlerle değil, profesyonel bunu bilen diyetisyenler tarafından hazırlanan diyet programları ve egzersizlerle kilo vermemiz gerekiyor. Kilo kontrolünü düzenli yapmalıyız. Şeker kontrolümüzü düzenli ayarlamalıyız ve karaciğerimizi yağlandırmadan sağlıklı bir bunun üstesinden gelmeliyiz arkadaşlar ki karaciğerimizde sorun olmasın. Karaciğerimizde sorun olursa peki ne yapmalıyız? Geç oldu. Fark ettiği karaciğerimizde bazı problemler var. Ne gibi bir beslenme yöntemi seçmeliyiz? Karaciğerimizi çok fazla yormamamız, yağlı şeyler yemememiz gerekir. Çünkü yağlı şeyler vücutta karaciğer tarafından işlenir ve safra oluşturulur. Safra, safra yollarıyla safra kesesine atılır. Oradan da dışkı yoluyla vücudumuzdan bu safra atılır. Yani bizim karaciğerimizi çok yormamak için çok fazla safra çıkarmamamız gerekiyor. Bu da fast foodlar, hazır gıdalar, işlenmiş gıdalar, yoğun yağlar, bunlar karaciğerimizi yoran gıdalardır arkadaşlar. Zaten bunları çok fazla tükettiğimiz zaman A L T, A S L değerlerimiz bir anda çok fazla yükselir ve bilmediğimiz ilaçları tavsiyelerle her önümüze gelen şeyi kullanmamamız gerekiyor. Düzenli karaciğer hastalarının az ama sık sık yemeleri gerekiyor arkadaşlar. Çünkü karaciğer düzgün çalışmadığı için karaciğerin yenen besini işlemesi kadar bir zaman dilimi gerekiyor. Ayrıyeten karaciğer vücuttaki glikozu depolar. Yani bizim enerji sistemimiz önce karaciğerdeki glikozdan gelir. Bunu karaciğer sorunlu olduğu için, depolayamadığı için, problemli olduğu zaman karaciğer bunu depolayamıyor. Bunu depolayamadığı için biz her bir saatte bir, iki saatte bir öğün alarak bu depolayamadığı Enerjiyi dışarıdan vererek hayatımızı idame ettiriyoruz. Bu şekilde hem karaciğerimizi yormuyoruz hem de karaciğer hastalarının yaşadığı yorgunluk ve bitkinliği yaşamıyoruz arkadaşlar. Bunun yanında enginar karaciğer hastalığının ilerlemesini yavaşlattığı gözlemlenmiş. Beslenmemize enginar ekleyebiliriz. Tahılları ekleyebiliriz. Kilo kontrolünde problem yaşamıyorsak biraz şekerli ürünleri de ekleyebiliriz. Çünkü hani bu hastalıkta enerji depoları kullanılmadığı için vücudun çok fazla erimemesi için belli bir düzeyde enerji miktarına ihtiyaç vardır. O yüzden çok abartmamak tarzında bal gibi ürünler kullanılabilir. Ayrıyeten bu hastalıkta multivitamin desteği çok önemlidir. Çünkü vücut burada problem yaşıyor. Güvenilir sitelerden, sadece bu işi yapan güvenilir sitelerden multivitamin alarak bu hastalığa artı yönde etki edebilirsiniz. Gene de her şeyi uygulamadan önce kendi uzmanınıza gözükmenizde fayda vardır. Benimki sadece tavsiye ve öneri niteliğinde, sizin biraz daha bilgilenerek ne yapmanız gerektiği konusunda size yardımcı olarak yapılan araştırmaları okuyarak ve kendi hayatımda yaşadığım problemleri gözlemleyerek size bunları aktarıyorum. Çünkü benim babam da karaciğerden tedavi gördüğü için yani bu konuda inanılmaz derecede bir bilgi sahibi olmak durumunda kaldık iki yıldır. Ben de bu bilgimi sizinle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Az yemek yiyoruz. iki saatte bir öğün ekliyoruz. Enginar, tahıllar, süt ürünleri, bunları ekliyoruz. Bir öğünde yemesi gereken et bir yumurta kadar. Bir yumurta kadar etin yerine tahıl tüketiyorsa bu üç kaşık tahıl anlamına geliyor ve multivitamin desteği çok önemli dedik. Bunlara dikkat edin, sağlıcakla kalın ve mutlaka düzenli periyotlarla otuz dakikalık yürüyüşleri arkadaşlar, karaciğer hastaları eğer çok ilerlememişse bunu ertelemesin. otuz dakikalık yürüyüşler yapsın, vücutları için çok faydalı olacaktır. Çünkü vücutlarında ödem birikmesi oluyor. Bunun da belli bir nebze önüne geçecektir ve kas erimesini de yavaşlatacaktır arkadaşlar. Sağlıklı ve zinde kalın. Kendinize iyi bakın.